Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Orta kalınlıkta bebek yünü kullanacağım. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Modelimin ilmek sayısı on, on katları, sonra da beş tane ilmek atacağız. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Dilerseniz yapılışına geçelim. Ben şöyle iki sıra haroşa çalıştım. Lastik olarak istediğiniz lastik modelinden sonra modeli kurabilirsiniz. Birinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen üç tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç. Sırasına gelen yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç ilmek düz. Pardon, üç ilmek ters. bir, iki, üç. yedi tane ilmeğimiz düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç ilmek ters. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimin birinci sırasını tamamladım. üç ters yedi düz, üç ters yedi düz olarak modelimizin birinci sırasını bitti. Şimdi modelimin arka yüzüne geçtim. Tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerim ters örgü.
Modelimin ikinci sırasını da tamamladım. Modelimin, modelimin ön yüzüne geçtim ve üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmeğim ters. bir, iki, üç. Burada yedi tane düz ilmeğimiz var. Bu yedi düz ilmeğimizi şekil vereceğiz. Bir ilmek düz ördüm. Sırasına gelen iki tane düz ilmeğimi ipimi bu tarafa alıyorum ve tersinden kesme işlemi yapıyorum. İkisini tersinden kesme işlemi yaptım. Ortadaki düz ilmeğim. Bu düz ilmeğimi ipimi bu tarafa aldım. Önce tersinden bir kere ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir artırma yapıyorum. Aynı ilmeği bir kere daha tersinden örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Sırasına gelen bu iki ilmeğimi de ikisini de tersinden kesiyorum. Son ilmeğim düz. Düz örüyorum. üç ilmeğim ters. bir, iki ve üç. Burada yaptığımız işlemi bir kere daha yapalım. İkinci modelde yapalım. Bir ilmek düz. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini tersinden kesiyorum. Sırasına gelen ilmeğimi bir kere ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir kere daha ters örüyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de tersinden kesiyorum. Düz örüyorum. üç ilmeğim ters örgü. Kenar ilmeğimi de ters örerek modelimin üçüncü sırasını tamamladım. Modelimin dördüncü sırası, arka yüze geçtim. Arka yüze bütün ilmeklerimiz ters örülecek.
Burada bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. Bunları da teker teker ters örüyoruz. bir, iki, üç. Bir modelimizi tamamladık. İkinci modelimizi geçiyoruz. İkinci modelimizi ilk sırada yaptığımız gibi üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç. yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç ilmek ters, yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç ilmek ters, kenar ilmeğim. Modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimizi baştan sona ters öreceğiz ve ön yüze geçelim. Bütün ilmeklerimiz ters. Arkada bir işlemimiz yok. Modelimin üçüncü sırasına geçtim. Öncelikle üç tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi şekil veriyoruz. Burada yaptığımız şekli yapacağız. Bir düz. iki ilmeğimin ikisini tersinden kesiyorum. Ortaya geldim. Bir ters, bir artır, bir ters. Sırasına gelen üç ilmeğimi tersinden kesiyorum. Bir düz.
bir, iki ve üç. üç ilmeğim ters. Tekrar yapıyorum. Bir düz. Sırasına gelen iki ilmeğim tersinden kesme işlemi yapıyorum. Ortaya geldim. Önce ters örüyorum. Bir artırıyorum. Ters örüyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de tersinden kesiyorum. Sırasına gelen ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Kenar ilmeklerim ters örgü. Modelimizin son sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi baştan sona ters örgü örerek ön yüze geçeceğiz. İki tane modelimizi tamamlamış oldum. Şimdi modelimi büyük parça ördüm. Onu göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde. Ben altına bir ters bir düz lastik modeli çalıştım. Üzerine haroşa yaptım. İstediğiniz lastik modeliyle istediğiniz örgüde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Arkası da bu şekilde. İster bebek örgülerinizde, isterseniz de yetişkin örgülerinizde rahatlıkla çalışabilirsiniz bu güzel modelimize. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.